Merhaba, şimdi Elif gelecek ve beraber Eleşkirt'e gideceğiz. Oy kullanma, hadi geçelim. Elif ile buluşmaya gidiyoruz. Hadi bismillah. Koşuyor iki gözümün çiçeği. Evet, buluştuk. Arabaya bindik. Hadi gidiyoruz. Elif önde şu an. Hiç takmıyor. Köse Dağı'nı artık görünmekteyiz. Nasıl olduğunu ben de anlamazsam da Elif bir yanımıza geldi bir şekilde. Şu an Eleşkirt'e girmiş bulunmaktayız. Bugün oy günü olduğu için Elif'in annesini oy kullanmaya getirdik. Burası Elif'in okulu. Bu da Elif. Ne yapıyorsun ayol? Burada da kocaman güzel bir cami var. Ben çok sevdim. Değişik ama olsun. Elif'le bir şeyler aldık. Şu an oturuyoruz kendimize. Hiç bakmıyor bile. Oo. Artık yavaş yavaş dönüyoruz. Burada konuşuyoruz, dedikodu ediyoruz yolda kendimize. Burada da arabaya bindik ve Ağrı'ya doğru gidiyoruz. Şu anda son dakikalarımız içerisindeyiz. Değişik değişik hareketler yapıyoruz birbirimize. Burada ne yaptığımızı ben de hiçbir şey anlamadım valla. Arabadan indik, artık veda vakti. Gel sarılacağım sana. Canım kardeşim, bir daha gel olur mu canım benim? Hadi görüşürüz. Bir daha gel, hadi görüşürüz. Güle güle. Ve mutsuz son.